Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır yorumlarda bir sürü soru soruluyor. Farklı farklı sorular geliyor. Mesajlarla sorular geliyor. Telefon edilerek bir sürü soru geliyor. Ama bizim birçoğunu takip etme şansımız yok. Hem kendi işlerimiz yoğunluğumuzdan dolayı hem de sosyal medyaya her zaman bir takip olayımız fırsat bulamıyoruz. Öyle bir vaktimiz yok. O yüzden bir video çekelim. Bundan sonra sık sık böyle videolarla olabildiğince sorulara cevap vermeye çalışacağız. Yarın bir gün vakit bulabilirsek eğer canlı yayınlar yapmaya başlayacağız. Biraz vlog videolarına ağırlık vermeye başlayacağız. Öyle düşünüyoruz. Genel olarak bazı soruları çıkardık. Sık ve çok sorulan soruları çıkardık. Hani olabildiğince Talha ile birlikte bunlara cevap vermeye çalışacağız. Buradaki amaç hem biraz daha bilgilenme hem de Talha bu işi daha iyi öğrensin diye canlı bir sohbet eşliğinde sizle de paylaşmak istedik. Şimdi Talha soracak. Doğaçlama cevap vereceğiz. Pek videolarda alışkın değilim. Normalde konuşmayı falan çok becerebilen birisi değilim. Ama olabildiğince hem sizi bilgilendirmeye çalışacağız hem de Talha'ya bir şeyler öğretmeye çalışacağız.
240 litre bir akvaryum için minimum kaç litre dış sump gerekir?
Akvaryumda litreye göre sump hesaplamak çok mantıklı değil. Yüzey alanını hesaplamak gerekiyor önce. Normalde universal şartlarda akvaryumun %20, %30 oranında bir filtrasyon kapasitesine ihtiyacımız var. Ama bu ortam, akvaryum yoğunluğu, filtrasyonu koyabilecek yerle alakalı ciddi şekilde değişir. Burada önemli olan filtre malzemesinin kalitesi, filtre malzemesinin diziliş şekli, kullanılacak filtre malzemesinin kullanılabilirliği önemli. 240 litre bir akvaryuma eğer yandan sump yapılacaksa, akvaryumda iç sump yapılacaksa minimumda 15, maksimumda 17-18 santimlik bir yan sump olabilir. Alt sump yapılacaksa dolabın hacmi kadar ortalama 25-30 litre filtre malzemesi alacak bir alttan sump yapmamız gerekiyor. Sump'ın genel ölçüsü değil, sadece filtre malzemesinin alacağı alandan bahsediyoruz. 25-30 litre minimumda bir filtre malzemesi koymamız gerekiyor. Eğer dış filtre koyacaksak 240 litreyi minimumda 4 ya da 5 kere çevirecek bir dış filtre koymamız gerekiyor. Burada dış filtrenin debi kaybını, içerisindeki malzemenin, alacak malzemenin debiye vereceği zararı, yani debi düşüreceği debiyi söylüyorum. Bunlar hesaplanarak 240'ı ortalama 5 ile çarparsan 240 litreyi takribi 1500 litrelik bir motor burada debi kaybıyla birlikte bizim işimizi görür.
Yeriniz nerede?
Yerimiz İstanbul Maltepe Altayçeşme Mahallesi'nde. Haritalarda yerimiz konum işareti net olarak belli. Ama her zaman açık olmadığımız için ya da dükkana tek çalıştığım için gelmeden önce mutlaka aramak gerekiyor. Telefon numaram birçok yerde var. Hem Instagram hesabımda, YouTube'da birçok açıklamanın içerisinde, Facebook'ta hem özel hem de Tepe Akvaryum sayfasında var.
Yorumlarda fiyat sormuşlar.
Yorumlarda sorulan fiyatlara çok fazla cevap veremiyorum. Çünkü bütün fiyatlar yapılacak işe göre değişiyor. Yani bir fiyat hesaplarken camın kalitesi, camın işleniş şekli, camın kullanılabilirliği, camın kalınlığı, bunların hepsi fiyata etkendir. Eğer ki sevkiyatı, teslimatı biz yapacaksak bulunduğu yerin uzaklığı, taşıma, hepsi fiyata etken. Yani telefonda ya da paylaştığımız ürünlerde herhangi bir fiyat söyleme şansımız yok. Fiyat için en iyisi standart harici ürünlerde atölyeye gelmesi gerekiyor.
Yurt dışında gönderim var mı? Yok. Hiç yaptın mı?
Yurt dışına gönderim daha önceleri çok yaptık ama son zamanlarda Türkiye'de lojistik maliyetleri çok ciddi yüksek olduğu için, bununla birlikte ihracat vergilerinin yüksekliğinden dolayı yurt dışına öyle bir gönderme şansımız var ama göndermek istemiyoruz. Aynı zamanda Türkiye'de yaptığımız işlere zaten anca yetişiyoruz. Eğer yurt dışı odaklı çalışırsak Türkiye'deki işlerimizi yapamayız. Biz öncelikle Türkiye'deki yapacağımız işlere odaklanıyoruz.
Yani Türkiye'deki her yere gönderim var.
Normalde Türkiye'de her yere gönderim var. Genelde kendimiz de teslimat yapıyoruz. Ama yurt dışı çalışmayı pek istemiyoruz.
Neden sürekli video yayınlamıyorsun?
Güzel bir soru. Aynı videoları defalarca defalarca yayınlamak istemiyoruz. Birincisi bu. Hani genelde yaptığımız işler birbirine çok benziyor. Bazı işleri videoya dökemiyoruz. Video dökme şansımız olmuyor. Bazen çok yoğun oluyoruz. Video normalden bizi 3-4 kat, belki zaman olarak 5 kat daha fazla uğraştırıyor. İşin yoğunluğunda video çekme şansımız olmuyor. Birincisi bu. Sonrasında yani aynı yaptığımız işi tekrar tekrar video haline getirmek istemiyoruz. Bu yüzden videolara çok fazla ağırlık veremiyoruz. Zaten yoğun olduğumuz için video sadece fırsat bulduğumuz zamanlarda çekiyoruz.
Peki neden anlatım değil de müzikli video yayınlıyorsun?
Ben konuşmayı beceremiyorum. Sana en güzel cevabı öyle vereyim. Anlatımlı videolarda konu çok. Akvaryum, bak, akvaryum sektörü sınırsız bir sektör. Akvaryum sektöründe eğer vlog videolarına başlarsak çok ciddi, çok uzun videolar çekmemiz lazım. Bunun için Alanda uzman insanlarla diyalog halinde olmamız lazım. Sadece bizim cam yapıştırma değil buradaki mevzu. Aynı zamanda akvaryum içerisindeki habitatları da çekmemiz gerekiyor. Yani sınırsız bir sektörden bahsediyoruz şu an. Bazıları ciddiye almayabilir, genelde bilinmeyebilir. Tamam mı? Ama sektörde sınır yok. Çok fazla çeşitli argümanlar var. Aynı doktorluk gibi düşün. Hani baş ağrısıyla uğraşan bir doktor ayak ağrısından anlamadığı gibi ya da iç hastalıklara bakan birisi ne bileyim kol kırıklığına bakmadığı gibi bizde de çok farklı şeyler var. Akvaryum kurulumları var. Bunun için vlog videolarını, anlatımlı videolarını ciddi bir çalışma yapmamız gerekiyor. Doğru yönlendirmek için. Her şeyi kendi tecrübemizle aktarırsak eğer bu sefer ya yanlışlar çıkacak piyasaya ya da kendi tecrübemizle yanlış olan doğruları anlatmaya başlayacağız. O yüzden olabildiğince doğru iş yapmaya çalışıyoruz. Kendi bilgimiz dahilinde gidiyoruz. Ama zaman içerisinde kendi işinde uzman arkadaşlarla anlatımlı videolar çekebiliriz.
Ürünleri katalogdan mı seçiyoruz yoksa özel üretim mi yapıyoruz?
Herkesin isteğine göre iş yapıyoruz oğlum. Eğer iş, yani istek bizim imalatımızı işin riske atmayacaksa, tehlike oluşturmayacaksa ya da sonrasında bir zaman sonra bizim adımızda kötü bir izlenim bırakmayacaksa tamamen hobicinin isteğine göre imalat yapıyoruz. Ama genelde hobicilerde kendi isteklerinde büyük yanlışlar olabiliyor. Olabildiğince bunları düzeltiyoruz. İstişare yapıyoruz. Hobicinin de isteğine göre bir şey çalışma çıkarıyoruz. Sonrasında ortak bir fikir birliğinde çalışma çıkarıyoruz.
Peki en iyi cam ultra clear mı?
En şeffaf cam ultra clear. En iyi cam değil. Camların hepsi aynıdır. Aynı şekilde üretilir. Ultra clear camın görüntü netliği diğer camlara göre çok daha nettir. Yani arka tarafın ışık geçirgenliği, arka taraftaki görüntü netliği Ultra Clear'de maksimum düzeydedir. Ultra Clear'den sonra bir cam daha var. Çok fazla piyasada bulunmaz. Hatta hemen hemen hiç bulunmaz ve akvaryumda kullanmaya da gerek yok. Sağlamlık konusunda Ultra Clear cam çizilme konusunda daha hassastır. Yani normal standart camlar daha zor çizilir. Ultra Clear daha çabuk çizilir. Ama görüntü netliği Ultra Clear çok daha ciddi şekilde bariz farklıdır. Daha nettir.
Video yayınlanmayınca akvaryum yapımı devam ediyorum diye soranlar var.
Akvaryum yapımı zaten video yayınlamadığı zamanlarda devam ediyor daha çok. Çünkü video yayınlamıyorsak yoğunuzdur.
Silikonun markası sorulmuş.
Silikon markası çok fazla söyleme taraftar değiliz. Zaten bütün videolarda Sista kullandığımız belli oluyor. Yeri geliyor çok nadiren de olsa başka silikonlar kullanıyoruz. Ama %90 kullandığımız silikon akvaryum silikonu diyelim biz ona. Akvaryum silikonu standart silikonlardan haricen solvent içermez. Yani içerideki canlıya zarar vermez. Normalde silikonlarda solvent vardır. Bizim kullandığımız silikonlarda solvent yoktur. Solvent olmadığı için akvaryum silikonu kullanıyoruz. Marka, herkes her markaya ulaşamaz. O yüzden marka söylemek burada çok doğru bir şey değil. Solventsiz, yani akvaryum için yapılan silikonları kullanmak mantıklıdır.
Arka fon isteğe göre yapıyor musunuz? Yok. Renk seçimi manzara gibi.
Manzara çok fazla yapmıyoruz. Bizim çok manzara görsel oluşturmamızı icap edecek bir iş yok. Biz genelde orijinal bir su alt tasarım yapıyoruz. Su altı tasarımında arka fonda nasıl ki manzara yoksa biz de çok fazla kullanmıyoruz. Genelde kullandığımız renkler siyah, beyaz, buzlu folyo ya da mavinin tonlarıdır. Bunun haricindeki renkler ya da desenli folyolar bizim çok mantığımıza uymuyor. O yüzden çok fazla yapma taraftarı değiliz.
Cam kalınlığı ve akvaryum büyüklüğü hakkında bilgi verip fiyat istemişler.
Fiyat olayını daha önce söyledik orada. Cam kalınlığı akvaryumun hacmine bağlı olarak değişir. Akvaryum ne kadar büyük ebattaysa ona göre bir cam kalınlığı. Bunun internette hesaplama programları var. Yani 2-3 yerde var. Ya da hazır şablon halinde var. Cam kalınlığını işte şu kalınlık bu kalınlık demek çok doğru bir şey değil. Akvaryumun basıncına göre, yani oluşturacağı riske göre cam kalınlığı kullanıyorsun. Onun haricinde cam kalınlığı söylemek çok doğru bir şey değil.
Peki içi doldurulmuş akvaryum niye paylaşmıyorsun?
Biz akvaryumları genelde müşteriye teslim ediyoruz. Müşteriye teslim ettikten sonra akvaryum kurulumunu büyük çoğunlukla hobici arkadaşlar kendileri yapıyor. Biz bir daha bunun için gidip yerinde videoları çekmemiz gerekiyor. Defalarca git gel olduğu için ona çok fazla vaktimiz olmuyor. Onun için yaptığımız işin genel temasını yayınlıyoruz. Sonrasında eğer fırsat olursa belki çekiyoruz. Bir de akvaryum sonucunun videosunu çekmemizdeki sebep, yani teslimattaki çekmemizdeki sebep, ortam bazen çok düzgün olmuyor. Yaptığımız işi söndürüyor. Düzgün ortamlarda yaptığımız iş kendini gösterirken bazı ortamlarda, sen de biliyorsun bunu, bazı ortamlarda yaptığımız iş buradaki gibi durmuyor. Ve kurulumun büyük çoğunlukla biz yapmıyoruz. Kurulumcu arkadaşlarımız var. Onlar gidip kurulum yapıyor. O yüzden bizim video şansımız çok fazla olmuyor. Çalışan bir akvaryumu çekmek için de bizim oraya defalarca gidip gelmemiz gerekiyor. Öyle bir şansımız, öyle bir vaktimiz yok. Vakitle alakalı bu.
Kayıt kuşak ne kadar büyük akvaryumlarda gerekli?
Kayıt kuşak küçük akvaryumlarda da gerekli. Ama biz küçük akvaryumlarda kalın cam kullandığımız için risk oluşturmayacak şekilde kalın cam kullanırsak eğer kayıt kuşak kullanmıyoruz. Eğer ki küçük akvaryumda olsa risk oluşturuyorsa kayıt kuşak mecbur koymamız gerekiyor. Burada akvaryumun büyüklüğü küçüklüğü değil, oluşturacağı risk önemli. Eğer küçük bir akvaryumda kullandığın cam kalınlığı basınca yetersizse kayıt kuşakla bunu desteklemen gerekiyor. Ama kalın cam kullanıyorsan, yani %50-50 bir akvaryumda işte 12 milim cam kullanıyoruz. Burada kayıt kuşağı gerek yok. Düzgün yapıştırıyorsan bu arada. Burada işçilik de çok önemli. Ama %50-50 bir akvaryumda 8 milimle yapmaya çalışıyorsan burada kayıt kuşak şart oluyor artık. Yani bunu kayıt kuşak çekmen gerekiyor. Onu da düzgün çekmen gerekiyor. Bunun bir sürü örneğini yapıyoruz. Burada cam kalınlığı eşittir risk önemli.
Peki filtre kaç günde bir temizlenmeli?
<clears throat> İnternette bunu sosyal medyada genelde yanlış bir düşünce var burada. Filtrenin günü tarihi yoktur. Filtre akvaryum yoğunluğuna bağlı olarak temizlenir. Düzenli bir akvaryumda 3 ayda temizlenir, 6 ayda temizlenir, yılda temizlenir. Hani bunun öyle bir zaman şartı yok. Aynı kapasitedeki bir akvaryumda 10 canlı varken 6 ayda bir temizlenir. Aynı kapasitede 100 canlı varsa, yani içerideki yoğunluk çok daha fazlaysa bu 6 ay değil 6 güne de düşebilir. Hani filtre temizliğinin ya da akvaryum bakımının herhangi bir zaman dilimi yoktur. Bu internette haftada işte şu kadar su değişimi, işte şöyle yapmak böyle yapmak gibi konuşmalar bana göre çok yersiz ve yanlış. <clears throat> Sadece şöyle söylenebilir. Haftada fırsatın varsa akvaryum bakımı adı altında camlarını temizlersin, kuma dip çekimi yaparsın. Olabildiğince işte akvaryumun hafif genel temizliğini yaparsın. Haftada 10 günde 15 günde vakitle alakalı bir şey bu. Ama yoğun bir akvaryumda haftalık ya da 15 günlük bakımlar şarttır. Filtre temizleme olayı çok fazla farklı bir şey. Filtre debi düşene kadar, dış filtre için söylüyorum. Debi düşene kadar filtre samplı akvaryumlarda içerisindeki malzeme su geçirgenliğini kaybedene kadar filtre temizlemene gerek yok. Ama bir filtre sistemi su geçirgenliğini artık kaybettiyse zaten filtreleme özelliğini de yitirmiş demektir. Biz burada bunu yaşıyoruz biliyorum. Elyaf değiştiriyoruz, sünger değiştiriyoruz, temizleyip tekrar koyuyoruz. Burada bir zaman yanlış bir kavram. Burada en iyisi akvaryum yoğunluğu eşittir akvaryum bakımının tarihleri diyelim biz ona. Hani bunda bir zaman yok.
Akvaryum tadilatı yapıyor musun?
Yapmıyoruz. Çok nadiren Bazı insanlar gerçekten zor durumda kalıyor. Onlara gerçekten hani yardım etmemiz gerekiyor. Bu ticari değil, yardım amaçlı. Nadiren de olsa yapıyoruz ama akvaryum tadilat işi bizim normal yaptığımız işlerde bizi ciddi şekilde geri atıyor. Çünkü tadilat yapılacak bir akvaryumda hani örnek verelim 1 saat uğraşacaksak biz o 1 saatte belki 3 tane akvaryum topluyoruz ki 1 saatte akvaryum tadilatı yapılmıyor. O yüzden akvaryum tadilatı yapmak bizim yapacağımız bir iş değil.
Sump hakkında bilgi verir misin?
Sump hakkında bilgi verebilir miyim? Sump hakkında biz ona filtrasyon diyelim. Sump dış filtre haricinde akvaryumu içeriden ya da akvaryum içinde, dolap dışında ya da başka bir odada herhangi bir şekilde kendi yaptığımız filtreleme sistemine bir sump diyoruz. Tamam mı? Sump hakkında bilgi aslında bunu bir alttan samplı, yandan samplı akvaryumun başında çekmemiz gerekiyor. Ne işe yarıyor, nasıl çalışıyor diye. Sump bir filtreleme sistemidir. Sump hakkında vereceğimiz en iyi bilgi bu. Bazı akvaryumlarda alt sump yapıyoruz. Borulama tesisatlarıyla indiriyoruz. Videolarda bir sürü var. Seninle de bir sürü yaptık bunu. Bazı akvaryumlarda akvaryum içerisinde sump yapıyoruz. Yanında, arka köşesinde gibi. Bazılarında arkasında sump yapıyoruz. Yani dış filtre neyse dış filtrenin koymadığımız ya da dış filtrenin yetersiz olduğu yerlerde yaptığımız filtreleme sistemi sump.
Peki alt sump önerirsin yoksa arka sump mı?
Kesinlikle düzgün yapılacaksa, profesyonel anlamda yapılacaksa ya da amacını taşıyacak bir iş yapılacaksa alt sampın yerini hiçbir şey tutmaz. Yan sump mecbur kaldığımız yerlerde söylüyoruz. Önceliğimiz alt sump ama maliyetlerle alakalı bir karşılaştırma yapıldığı zaman alt sump maliyetleri çok ciddi şekilde yukarı çıkıyor. Bu yüzden yan sump biraz daha uygun maliyetli olduğu için tercih edilebiliyor.
Peki videolarına bakarak akvaryum yapsak yine aynısı olur mu?
Olmaz. Olmaz çünkü biz o videoları çekerken binlerce akvaryumun yapıldığı bir tecrübeyle yapıyoruz. Yorumlarda bu çok var. Çok kolaymış gibi gösteriyor. Çünkü benim için onlar çok kolay. Ama bunu ilk defa yapacak ya da amatör olarak yapacak birisi için gerçekten zordur. Çok dikkat etmek gerekiyor. <clears throat> Hani videolara bakılarak ne olabilir? Eksikler giderilebilir. Kendi yaptığın yanlışları orada çözebilirsin. Hani daha iyi bir tecrübe kendine işte tecrübe sağlayabilirsin diyelim biz ona. Tamam mı? Onun haricinde sıfırdan videolara bakılıp akvaryum yapanların birçoğu yapamamıştır. Ya da sorun olmuştur. Bunlar telefonla geliyor. Hani ben yapmaya çalıştım ama senin yaptığın gibi olmadı. Benim ya da bir ustanın yaptığı gibi yapma şansı ilk başlarda yok. Çünkü biz binlerce akvaryum yapıyoruz. Çok farklı ölçülerde, çok farklı cam kalınlığında, çok farklı ortamlara ciddi sayılarda akvaryum koymuşluğumuz var. Şimdi sen gelip buraya 3-5 tane akvaryum yapıp da benimle aynı şekilde akvaryum yapma gibi bir hayale kapılacaksan zaten yanlış yapacaksın. O yüzden bizim yaptığımız videolarda genel anlamda sadece fikir taslağı oluştursun diye biz o videoları yayınlıyoruz.
Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra anlatımlı akvaryum videosu yayınlayacağız. Orada biraz daha yapılan işler, ölçüler, işte filtreleme sistemleri biraz daha detay fikri olabilir.
Siyah silikon ve şeffaf silikon arasındaki fark ne?
Hiçbir fark yok. Sadece renk farkı var. Silikonun orijinali <clears throat> şeffaftır. Diğer bütün silikonlar renklendiriciyle renklendirilmiştir. Siyah silikonla şeffaf silikonun fabrikadaki Ar-Ge çalışmalarında tutuculuğu aynıdır. Sadece siyah silikon, renkli silikon, bu kadar. Başka bir esprisi yok. Ama yeri geldiği zaman siyah silikonun siyahın kapatıcı özelliğinden kullanarak daha güzel bir estetik sağlayabiliyoruz. Bu.
Sump girişin plexiden mi yoksa camdan mı?
Sump kaplaması diyelim biz ona. Sump kaplaması plex'ten yapıyoruz. Bunun sebebi var. Bununla alakalı birçok da yorum var. O oraya olmaz, sorun olur gibi. Biz de biliyoruz sorun olacağını. Sump'la camı birbirine yapıştıracak hiçbir yapıştırıcı yok. Plexinin yapıştırıcısı farklı, cama uyum sağlamıyor. Camın yapıştırıcısı farklı, plexi uyum sağlamıyor. Ama biz plexi yaparken plexi kafesliyoruz. Sorun olmasın diye. Olabildiğince plexi kafes altına aldığımız için sorun olmuyor. Ya da <clears throat> işte atıyorum yüzlerce akvaryumda bir iki tane sorun oluyor. Onlar da hiçbir ücret talep etmeden gidip müşterinin işini görmek için yerinde çözüyoruz. Ama <clears throat> Türkiye'de her şeye her zaman her istediğimiz gibi ulaşamadığımızdan dolayı mecburen plexiye mahkum kalıyoruz. Aslında plexi kullanmayı ben de istemiyorum. Ama o şartlarda onun yerine kullanabileceğimiz Türkiye'de hiçbir şey yok. Ya da çok ciddi maliyetleri var. Bunun en büyük örneği camı fırın boya yaptırıp onu da su jetinde kestirmek. En yakın şey bu. Ama bir plexinin maliyetiyle şu an söylediğimiz işin maliyeti ve zaman kaybını hesaplarsak cam kullanmamız Türkiye piyasasında çok zor.
Bu iş videolarda çok kolay görünüyor. Zorlukları var mı, neler?
Bu işin her tarafı zor. Videolarda biz kolay olan taraflarını gösteriyoruz. Biraz önce söylediğim gibi hani biz binlerce akvaryumla uğraştığımız için, yani çok ciddi sayılarda akvaryumla uğraşıyoruz. Bizim için bazı şeyler çok kolay. Ya da ne yapacağımızı biliyoruz. Nerede hatayı işte düzelteceğimizi, yaptığımız işte cam ne şekilde gelirse nerede hata vereceğini, tezgahın gönyesini, camı nasıl işte gönyeleyip nasıl silikon dolduracağımızı bildiğimiz için benim için kolay. Ama yeni başlayacak birisi için bu iş gerçekten zor. Bir kere her şeyden önce silikon bulaşıcı bir malzemedir. Bulaştığı yere temizlemesi çok zordur. Hani benim için kolay olan iş bir başkası için de kolay olacak değil. Biraz önce bunu zaten hemen hemen aynı şeyleri konuştuk. Yani sadece fikir açısından biz onları yayınlıyoruz.
Zımpara yaparken hiç eldiven kullanmıyorsun. Hiç elini kesmiyor musun?
Çok kesiyorum elimi. Ama bazen çok ince işler yapıyoruz. Kullandığımız eldiven yaptığımız ince işlerde bize yani bağ oluyor, engelliyor. Engellediği için hani genelde eldiven kullanıyorum ama videoda denk geliyor bu sadece. Bazen o eldiveni kullanmamam gerekiyor. Kullandığım zaman işe zarar veriyorum. Artık alıştı, eller de alıştı kesilmeye. Onun için <clears throat> ellerim kesilmeye alışkın, ben zımparalamaya alışkın. Öyle anlaşıp gidiyoruz biz onlarla. Ama kullanmak gerekiyor.
Ne tür camlar kullanıyorsun?
Ne tür camlar kullanıyorsun derken ultra clear ve düz cam. Cam zaten camda 60 küsür tane tür var. Çeşit. Yani aynalı, reflekte, bunların kendi içerisinde bir sürü farklı camlar var. Bunun haricinde desenli camlar var. Bizim kullandığımız cam standart olarak geçen normal cam, sadece görüntü kalitesi değişik. Düz cam ve ultra clear cam kullanıyoruz.
Silikon tabancasının markası ne?
Silikon tabancasının markası Maygun diye bir silikon tabancası ama kimse bulamaz. Ben de bulamıyorum. Üretim yok. Bulan olursa bana da göndersin.
Yurt dışına gönderim çok mu maliyetli?
Yok. Yurt dışına göndermek için akvaryumu önce, akvaryum herhangi bir şey gibi öyle gelişi güzel gönderemiyoruz. Akvaryumu komple kırılmayacak şekilde paketlememiz gerekiyor. Birincisi bu. Türkiye'de paketleme ücretleri zaten kendi başına bir maliyet. İkincisi, yurt dışına göndereceğimiz lojistik firmasıyla bura arasında bir nakliye maliyeti var. Taşıma maliyeti var. İstanbul'da özellikle lojistik firması gelip buradan almıyor. Bizim götürmemiz gerekiyor. Bu zaten bir maliyet. Harici bunu paketleme maliyeti var. Yurt dışına gönderdiğimiz için kasalamamız gerekiyor. Yurt dışına gönderirken hem normal vergilerimiz hem gümrük vergilerimiz, tamam, bunlar ayrı bir maliyet oluyor. Artı bunun içerisinde bir de lojistik firmasının taşıma maliyeti bindiği zaman bizim yurt dışına göndermemizin hiçbir esprisi kalmıyor. O yüzden biz önce iç pazara önem veriyoruz.
Sadece ön cam clear olarak akvaryum yapabiliyor musun?
Yapıyoruz. Ama genelde önceliğimiz bütün camların eşit olması. Yani ya düz ya komple ultra clear olması. Bunun bir sebebi yok. Öyle alışmışız. Ama müşteri gelir de biz sadece ön cam clear istiyoruz derse sadece ön cam clear yaparız.
Peki böyle silikon çekmenin bir yolu var mı yoksa el becerisi mi?
El becerisi. Alışkanlık, tecrübe. Çok kısaca oldu değil mi? Uzatayım mı?
Uzat.
He?
Uzat.
Yok, uzatamam çünkü gelip burada görmesi lazım. Sen çekebildin mi?
Ben çekemedim.
Ha. Onun için biraz el becerisi gerekiyor. Ellerimde şifa var.
Sehpa yeterince sağlam mı yoksa metal olsa daha mı iyi?
Biz sadece sehpa diye değil oğlum, yaptığımız bütün işte önceliğimiz görsellik ne kadar önemliyse sağlamlığa da en az o kadar önem veriyoruz. Yaptığımız bütün sehpalarda ağırlık taşıyacak şekilde yapılıyor. Yaptığımız hiçbir işte, sehpa değil bak sadece, hiçbir işte karşımızdaki insan riske atmıyoruz. Şu ana kadar 5 yıldır bu işi yapıyoruz biz bu atölyede. 5 yıldır yaptığımız hiçbir sehpamıza kullanıcı hatası olmadığı sürece hiç kimseyle alakalı bir sorun yaşamadık. Bütün sehpalarımız özellikle akvaryum için ağırlık taşıyacak şekilde sağlam üretiliyor.
Silikon tüpünün ucunu kesmenin bir sorun sebebi var mı?
Sebebi var. Kullanacağımız camın kalitesine, pardon, kullanacağımız camın kalınlığına ve kullanacağımız camdaki silikon boşluğuna göre kesiyoruz onu. Onu ben sana zamanla öğretirim. Yani 15 derecelik bir açıyla 45 derecelik açı kestiğimiz silikon ucunun hepsinin bir amacı var. Eğer ki ince ve çok uzun silikon çekeceksem açıyı çoğaltırım. Eğer ki dolgulu silikon çekeceksem açıyı azaltırım. Hani normalde sana göre değil mi? Sana göre de öyle. Ben silikonun sadece ucunu kesiyorum.
Evet.
Ama yeri geliyor açımız çok fazla oluyor. Sen de bunun niye olduğunu bilmiyorsun.
Evet.
Yeri geliyor açı az oluyor. Bunun sebebi açı az olursa dolgulu silikon çıkar. Açı çok keskin olursa silikon ince ama çok uzun çeker. Yani birinde 30 santim silikon çekerken birinde 2 metreye kadar onu çekebilirim.
Genellikle camları taban camının üstünde birleştirerek yapıyorlar. Sen niye yandan birleştirme yapıyorsun?
Taban camının üstüne bindirmek aslında çok kolay. Biz de böyle başladık işe. Yandan yapmak işin meziyetli tarafı. Üstüne bindirdiğin zaman taban camının gönyesine göre hareket edersin ve yapacağın yer bellidir. Hatalarını çok saklayabilirsin. Yandan yapıştırma daha zordur. Düz bir tezgah gerekir. Altını temizlemek gerekir. Ama biz yandan yapıştırmanın daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Bunun bir denenmişliği var mı dersen yapmadık. Aynı zamanda görsel estetik daha güzel. Arkadaşlar olabildiğince yorumlara cevap vermeye çalıştık. Bu sadece genel olarak yorumların içerisinde çok sorulan soruları cevaplamaya çalıştık. Bundan sonra olabildiğince biraz daha takip edeceğiz. Hani ne kadar takip ederiz, ne zaman video çekeriz ya da ne yaparız onu ben de bilmiyorum. Ama yorumları olabildiğince cevaplamasak da takip etmeye çalışıyoruz. Takdir edersiniz ki hem Instagram, Facebook iki sayfa, aynı zamanda YouTube yorumları ve yaptığımız işle alakalı günde en az 30-40 belki 50 belki 60 kişiyle sadece telefonla görüşüyoruz. Bu sefer bizim iş yapmamıza çok vakit kalmıyor. O yüzden olabildiğince zaman içerisinde denk geldikçe Yorumları üzerinden ya da canlı yayın üzerinden sohbet eşliğinde videolar yapacağız diye düşünüyoruz. Sizin yaptığınız iyi yorumlar için ayrıca teşekkür ederim. Yani çok güzel bize dönüşler oluyor yaptığımız işle alakalı. Biz de bunu kendimize motivasyon olarak algılıyoruz. İşimizi de iyi yapmaya çalışıyoruz. Hani ne kadar eksiğimiz olsa da yanlış yapsak da bazı şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz. Zaman içerisinde daha da iyi şeyler yapacağız diye bir düşüncemiz ya da hayalimiz var diyelim. Ama ne kadar olur onu biz de bilmiyoruz. Herkese teşekkür ederim. Kanalımızı takip ederseniz, bizi sosyal medyada desteklerseniz onun için de seviniriz. İyi günler.